Kesiyor. Orta alanda kaptırılan bir top tekrar Vanspor akın yönünü sağ tarafa çeviriyor. Toprak sol tarafta ceza alanında vuruş ve yandan dışarıda. Sağ tarafta Tayfur, sol tarafta Büyük Sinan'ın vuruşu üstten dışarıya gidiyor. Büyük Sinan, Yusuf, Yusuf kaleciyle karşı karşıya geçiyor. Vuruşu yandan dışarıda. Mutlak gol pozisyonu. Tayfur dolduruyor. Sol tarafta hareketli olan futbolcu Aykut. Offside yok. Ortası ceza alanına Altay. Karambol ve savunma uzaklaştırıyor. Sağ tarafta Toprak ileriye çıktı. Orta Toprak'tan Aykut. İki Aykut'un önünde seken top. Mecnun vuruş, kaleci Altay. Yusuf. Büyük Sinan hareketli. Yusuf. Yusuf Kurtan kanat değiştirdi. Kaleci Engin'de kalan top. Aykut boş koşu yapıyor. Aykut indiriyor ceza alanda Oğuz, kaleci Altay. Oğuz'un şutu, kaleci Altay. Bülent Soçinski mücadelesi. İki futbolcu arasında gidip gelen top ve Ünsal Çimen'in son düdüğü ve ilk yarının bittiğini ilan ediyor. Erkan ileriye çıkıyor. Nielsen geriye dönüyor. Erkan orta yerden Büyük Sinan. Top yan ağlardan dışarıda. Kurtan topraktan söktü. Kurtan, Toprak ve bakıyoruz hakeme, orada bir serbest vuruş. Tam çizginin üzerinde. Kurtan Toprak mücadelesi, arkadan yapılan hareket oldukça sert ve tehlikeli. Kırmızı kartla oyun dışında. Atışı kullanacak futbolcu Büyük Sinan. Hemen peşinde Saffet de var. Vuruş Yusuf'tan. İkinci pozisyonda tekrar vuruyor Yusuf. Top üstten dışarıya gidiyor. Nielsen. Ortası Uçe, vuruş, top yandan dışarıda. Sağ tarafta Yusuf. Ceza alanına yaklaşıyor. Küçük Sinan. Mutlak gol pozisyonu. Erkan ileriye çıkıyor ev sahibi takımda. Orta ceza alanına vuruş ve top ağlara gidiyor. Durum 1-0 oluyor karşılaşmada. Gerçekten gerçekten Fenerbahçe karşısında Vanspor Kurtan'la 1-0 öne geçiyor. Savunmada büyük bir hata. Vanspor karşılaşmanın 90. dakikasında Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Vanspor 1, Fenerbahçe 0. Ali Nail orta yapacak. Ortası ceza alanının üzerine doğru Uçe'ye geçiyor. Bülent fakat savunma topu dışarıya gönderiyor. Ve karşılaşmayı yöneten Ünsal Çimen 90 dakikanın bittiğini ilan ediyor ve maçın sonucunu belirliyor.
Renderforest.com.